Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Hayra, berekete ve huzura vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i de gönüllerinizin huzurlu, sofranız inşallah bereketli olsun. Bizim önderimiz, liderimiz, hayat rehberimiz, canımız, kanımız, sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salat selam ederiz. Barış ve kardeşlik dini İslamiyet'e karşı batıda yükselen İslam düşmanlığını şiddetle kınıyoruz. İnşallah kinlerine de boğulacaklardır diyoruz. Belli. Aşı ise en büyük silahımız. Sırası gelen vatandaşlarımızın randevunu alarak aşılarını olmaktan çekinmemeleri, aşı sırası gelenlerin de bu imkanı derhal değerlendirmesini istiyoruz. Aşının vaka ve vefat sayılarını düşürmede etkisi hem gözlenmiştir hem de rakam olarak tespit edilmiştir. Milleti ve vatanı için gece gündüz çalışan, et ve tırnak gibi olan Cumhur İttifakı'yla Türkiye pandemi sonrasında da yükselen ve yıldızı parlayan bir ülke olarak dünyanın güç merkezi olacaktır. Cumhur İttifakı ile güçlü ve Türkiye için çalışmaya gece gündüz devam edeceğiz. Ben özellikle üretimin çoğaldığı, tüketimin pandemiden dolayı bozulduğu patates ve soğanla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın göstermiş olduğu ve bu kararlılıktan dolayı teşekkür ediyoruz. Depolardaki patatesler garip ve gurabaya ulaştırmak için gece gündüz çalışılıyor. Burada hiçbir çiftçimize ek bir külfet getirmeden Nevşehir çiftçimizin, Niğde çiftçimizin ve bütün patates ve soğan çiftçilerimizin patatesleri alınarak, soğanlar alınarak İnşallah ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Burada çiftçimiz asla mağdur edilmiyor, edilmeyecektir de. Ben bu konuda başta Cumhurbaşkanımıza, Tarım Bakanlığımıza ve AK Teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Ülkemizin bağımsızlığı, milletimizin birliği ve bütünlüğü uğruna canlarını hiçe sayarak şehit olan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize minnetlerimi sunuyorum. Tekrar Ramazanımızın ülkemize, milletimize, ümmeti Muhammed'e hayır, huzur ve bereket getirmesini niyaz ediyorum. Genel Kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.